Aferin, devam et öyle.
Abi yakın bir ses geldi.
Ses mi geldi?
Yakın dedi, yakın.
Hmm.
Orada bir yerde yakın dedi. Ne yakın?
Olabilir oğlum. Aferin, güzel sallıyorsun.
Burada mı?
Orada yoktur, oraya baktım ben.
Nerede burada? Burada. Burada.
Oğuzhan. Oğuzhan. Oğlum sen de bunu al. Bunu al, tamam hadi. Abi bulacak, sen kazacaksın, tamam mı?
Burada.
Aa.
Ha!
Nerede geldi o ses?
O. Burada.
Hah.
Ha! Burada. Ha burada.
Bir daha bir bakalım bakalım. Yakından salla.
Burada da ses geldi bu diye.
Yok oğlum, burada yok.
Burada bak diye ses geldi koyunca.
Buralardan bir yerden geldi ama.
Bak oraya.
Devam et oğlum.
Bak oraya. Bu ne?
O çubuk tahta oğlum, o, o değil.
Bu battı. Bu. Bu bitti.
Devam et oğlum.
Ben ekranda bir şey gösterdi. Bu battı. Bu ne?
<laughs> Devam et.
Bak oraya.
Ona dokunma oğlum. Ona dokunma. E, aa, Yavuz bir geri gel. Orada pıt etti bir şey. Biraz daha geri gel. Devam et oğlum.
O. Hayır. Bu da.
Biraz ileri git.
Hayır.
İleri ileri. Oo, ne buldun?
O.
Ne bulmuş?
Bir şey. Bir şey.
Bak bakalım Oğuzhan oraya kaz hemen.
Kardeş buraya.
Kaz orayı. Oo, bak orada.
O ne?
Dokunma oğlum ona.
Oy.
Bırak.
Ama.
Devam et. Yavuz devam et.
Bak.
Aynısını ötüyorum, devam et.
Bu
Devam et.
bir şey bulmuş.
Bu arada herkese merhaba arkadaşlar. Samsun Atakum Mimar Sinan sahilindeyiz. Bu benim oğlum Yavuz Selim. Diğeri Oğuzhan. Orada eşim var. Çadır kurduk.
Abi.
Hava güzel.
Nerede?
Sabah saatleri.
Bu ne?
Gece ben biraz gezdim, biraz para topladım.
Bu ne?
Oğlum geldi.
O.
Şimdi ona aşılıyorum. Nasıl, güzel mi oğlum? Aa.
O. Ses tutuyor.
Ne diyor?
Tutuyor, tut.
Dört mü diyor?
Evet. Sonra attı. Herhalde burada bir şey.
Şuraya tut bakalım.
Evet orada. Aferin lan sana.
Hı.
Oğuzhan.
Burada elimle kasayım.
Bak. Bak burada. Oğuzhan burada.
Burada.
Kaz burayı oğlum.
Ama burada da
O taş o taş. Hadi bakalım.
Aa, elime bir şey mi geldi?
Durun bakalım şunu.
Şimdi gene şey.
Hassasiyetini değiştirelim. Pointer açalım. Bir dakika oğlum.
Oh.
Burada ötüyordu değil mi o?
Evet.
Oğuzhan dur bakayım oğlum. Baba baksın ona. Yavuz çek oğlum onu.
Abi ne etti?
Kapattım ben onu.
O ses ne?
Bakalım ne bulmuş. Ver bakayım oğlum.
Oh.
Oo, bunu bulmuşuz yine.
O odak.
Kapak. Değil mi oğlum?
Kabak.
Ne o?
Rah. Ok.
Oğuzhan neymiş oğlum o?
O, kabak.
Kapak.
Ba.
Tamam.
Onun şey daha koruyor herhalde.
Al oğlum devam et.
Dedi burada vardı.
Nerede vardı? Hayır orada ötmedi oğlum. Yavuz yine kapak oğlum devam et. Gel.
Burada diyor.
Buraya.
Öyle. Ne diyor? O.
Ne buldun?
Bir şey.
Evet.
Kardeşim doğru demiş.
Evet bir şey daha buldu. Ne buldu acaba? Çok merak ediyoruz.
Eminim dedi bir de. Dedi.
Ne dedi?
Dedi. O da.
Aa, kapak. Oo yine kapak bulduk ya.
Ah.
Onu bırak oğlum.
O da.
Aslında bu kapakları toplamamız gerekiyor ama.
O ne
Gel. Devam et oğlum. Bir şeyler buluyorsun artık. Farkında mısın? Oo.
O.
Biraz daha geri gel. Evet. Burada. Bak burada. Kaç yazıyor oğlum ekranda?
Ee, altmış.
altmış mı?
Hayır. Aşağıda. Yine.
Değişiyor değil mi rakamlar?
Evet değişiyor.
Bir bakalım ne bulduk. Oğuzhan bir bakalım oğlum ne bulmuşuz. Yine kapak mı bulduk acaba?
Aa. Bardak olmadı. Buraya atmışsın.
Oğuzhan kaç bakayım oğlum?
Baba.
Ne?
Farkında olmadan buraya atmışsın.
Bilmiyoruz oğlum, bir yere attık onu da.
Hayır buraya atmışsın diyor.
Hayır ötmüyor ki orada.
O ne?
Neyse onu kaybettik galiba. Aa orada. Dur bak.
Web değişti.
yirmi beş diyor. Ha, şunu ötüyor galiba. Dur bakayım.
Bu ne?
Jelatin. Daha para bulamadık.
Ama bundan şey buluyor.
Gelin bakalım. Ona da ötüyor. Gel.
Burada. Oh.
Bir şey buldum.
Ne buldun acaba?
Tabak.
Kapak mı?
Tabak.
<laughs> Bu da...
Keşke tabak olsaydı.
Oo, yüzük bulduk.
Oo.
Evet beyler, oğlum yüzük buldu. <laughs> Çok güzel. Bak Yavuz sen buldun bunu.
Tabak tabak. Evet de bak tabak gömülmüş olsaydı eğer onu bulsaydım çıldıracaktım.
Çıldıracak mıydın?
He.
Bak yüzük buldun oğlum, bunu annene ver, tamam mı? Anne de sana yüzük buldum de. Bak ötüyor buna.
Hayır dur.
Siyah yüzük. Hadi bakalım.
Ben sana basıyor.
Aferin oğlum. Oo.
Bak burada.
Bir şey daha çıktı. Ne buldun acaba?
Bardak.
Kapak değil oğlum hepsi. Sen her şeye kapak diyorsun.
Bardak bardak diyor bardak.
Bardak mı?
Evet bardak gömülmüş olsaydı onu bulardım.
Tut bakalım oğlum oraya.
Tut.
Evet orada.
Bardak oldu. Şimdi elimle mi siyah makası?
Bir daha bak bakalım oğlum.
Aa buldum herhalde.
Ne buldun?
Saat.
Oo, <laughs> ne buldun lan? <laughs> Oğlum sen çok şanslısın ha. <laughs> Neymiş bu?
Gözlük buldum. Çıldıracağım.
Çıldırcan mı? Oo. Yok bu elindekini ötüyormuş.
O da biliyordu.
Ne var orada?
Tamam.
Sen de her öttüğü yeri kazıyorsun.
Bakalım aa, yakında bir yerde olduğumu söyledi üstelik.
Evet yüzük bulduk, gözlük bulduk.
Bak.
Evet Oğuzhan kaz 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 orayı da kaz.
Oh.
<laughs> Canavar bunlar ya. Hadi bakalım onu da çıkar oğlum.
Bak. Hı?
Çok sinyal var orada. Dur şunları şuraya koyalım.
Bak.
Dur bakalım. Dur.
Burada da diyor.
Tamam evet oğlum. Şimdi şöyle bir üstünü alacağız, tamam mı? Aa kapakmış. Kapak. Tut bakalım başka var mı orada?
Aa.
Bak gitti ses, gördün mü oğlum? Kapak kapak.
Buraya atmışsın.
Oraya da mı gelmiş? Dur bakayım.
Evet buraya atmışsın bir şeye. Buraya atmışsınız.
Dur bakalım, senden de hiçbir şey kaçmıyor ha.
Ay.
Ay bu.
İsterim.
Tut bakalım oğlum oraya bir daha.
Yuttum. Heh.
Dur ben. Bu tarafa gelmiş. Ne acaba o?
Atıyorsun ya. Çok gizemli bir şey.
Çok gizemli bir şey mi?
Evet bir asine de olabilir.
Aa bunu bulmuşuz oğlum, buymuş.
Çıkalım. E bu ya.
Hazine değil bak biz.
Bu bu.
Hazine nerede, biz nerede?
Ay bu.
Tut al bunu. Sen kepçeci şeysin. Ne diyorlar? Çapacısın. Oğuzhan.
Gücü vardı burada.
Yavuz orada şey var oğlum, kapak var gel.
Hayır yok ya.
Orada ben görüyorum bak kapak var.
Hayır bunu diyorum şurada.
Gel gel buraya gel gel bu taraflara gel.
O. Bir şey.
İyi mi yapıyoruz, kötü mü yapıyoruz bilmiyorum ama çocukları <laughs> alıştırıyoruz buna.
Aha.
Hadi bakalım.
Aa, kule.
Oraya bir daha tut bakalım oğlum.
Büyük bardak. Aa, bardak. O, o şeyi kullanabilirsin. O bardak. O ne?
Gel böyle gidelim gel. Annenin yanına doğru gidelim. Videoyu sonlandıralım.
Anne senin üstüne nerede? Ha? Bir şey diyor.
Büyük geliyor değil mi oğlum o makine sana? Onun küçüğünden mi alsam?
O. Sayı, sayı çıktı. Sayı çıktı.
Sana bunun küçüğünden alalım mı oğlum?
doksan dokuz dört çıktı sayıda.
doksan dokuza mı çıktı sayı?
Hayır, doksan dokuz dört.
Dur bak.
Çıktı. Sayı sayı sayı.
Oğuzhan çekil bakalım oğlum.
Sayı sayı. Var. Bir şey.
Bakalım neymiş. seksen bir falan diyor. Oğuzhan ver oğlum onu.
O.
Oğuzhan küreği ver oğlum.
O. Taş mı?
Dur bakalım Yavuz. Sen şimdi bir daha sallıyorsun orada, tamam mı? Hadi salla bakayım.
altmış.
Bak böyle hızlı hızlı sallayacaksın, tamam mı böyle? Böyle. Kayıp mı ettik onu?
Bir şey atmıştı.
Dur bak. Dur bak bir geri. Yok gel bakayım. Ne yaptık acaba bunu? Hah?
O. Burada. Burada diyor.
Evet oğlum çok küçük bir şey ya bak bu.
Nerede?
Bu.
Al.
Bu alüminyum folyo oğlum. Tamam çıkarttık. İzmaritlere dokunma. Dokunma onlara. Devam et. Orada kalmadı.
Böyle.
Al oğlum küreği.
Ah.
Oo. Ne buldun?
Burada.
O, o, Oğuzhan kaz oğlum orayı.
Ne?
Kaz orayı orada.
Oo. Burada da bir şey var.
Evet çok sinyal var.
Burada da. Oo! Aslında herhalde.
Dur şuradakini bir alalım Oğuzhan ver oğlum. Burada var, burada var, burada.
Adada. Baba burası herhalde çıldırdım.
Oğuzhan burada var. Bunu almalıyız. Yavuz bir geri gel bakayım. Çekil Oğuzhan. Buraya tut bakalım oğlum.
altmış.
Yok. Dur neredeydi ben bir bakayım oğlum.
altmış sene.
Şuna mı ötüyormuş? Tamam bunu bırak.
Aa, o ne?
Şuraya gel.
Burada. Burada çok güzel bir şey diyordu sana.
Değil mi?
Havada. Nedir öyle hatırlar.
Neyse arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar. Birazdan ben kendim gezeceğim. Benim oğlum Yavuz Selim.
O, o bir şey.
Daha beş yaşında. Diğeri üç yaşında. Oğuzhan.
Da vardı. İçimden bir ses o da orada vardı.
Bunlar can.
Orada orada. Hayır.
Hadi oğlum gidelim annenin yanına doğru. Yeter bu kadar.
Yusuf.
Yüzük bende, gel anneye gösterelim bunları gel. Kapat makinayı. Şu ortadaki tuşa basılı tut, evet.
Nerede şu mu?
Ama senin gücün yetmez ona şimdi tabii. Çok basılı tutacaksın böyle.
Hı. Burada.
Hadi.
Anne şunu al.
Al. Anne de ben bunları buldum de. Yüzük buldum sana de. Bir de gözlük buldum de. Hadi.
Anne.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ha.
Beğenmedim onu.
Oo,
Yavuz.
Ne?
Bulduğumuz paraları göster bakalım amcalarına.
Bak bak. O da mı? O da mı var?
Bakalım. Onları mı bulduk daha?
Hı hı.
Çok az bulmuşuz.
O baba.
Hmm.
Babası bulmuş istiyorsun da. Bak. yirmi beş ve elli.
Yani yetmiş beş mi yapıyor?
Hayır. Yani yüz beş herhalde. yüz beş çünkü.
Oğuzhan çekil bakayım oğlum oradan.
O da o da.
Aa bak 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 bak. Evet, al onu al onu. Neymiş o?
Bana.
Evet, aç cebine. Bugün bayağı bir şanslıyız galiba.
Bak ben bayağı bir şanslıyım.
Baba.
Neyse ben senden Yusuf buldum. O banadan bile değerli değil mi?
Nasıl oğlum?
Ben Yusuf buldum. O banadan bile değerli değil mi? Böyle bir Yusuf alıyorsun ama ben balayla almadan Yusuf buldum. Ha.
Oo, al onu da al onu da göster bakalım neymiş.
Bana elli lira, yüz.
elli kuruş.
elli.
Bak burada iyi para çıkıyor.
yüz, yüz.
Demek ki burası öğren yeri. Burada eski <laughs> yaşamışlar.
Burası bana yerli.
Evet, buraları iyi gezmemiz lazım.
Herhalde sadece gel şey hadi geç ötme artık. Baksana. Sayı kaç ona bakacağım.
Tamam oğlum biraz.
Aa, sayı sayı. O o o.
Dur bakalım. Dur dur dur, ben ayağımla bakıyorum o yüzeyde.
Aa, bir şey koydum. Ne? Bu mu? Bana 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 bana. Bu da bu da. Bana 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 bana.
Burada bir yerde ama.
Çok elinde.
Bana, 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 bana,
Sayıya bak sayıya.
Dur oğlum.
Bana.
Çekilin bakalım oğlum.
Bana bana.
Şuna ötüyor şuna.
Ne?
Yok.
O gel.
Aa! Atıyorsun ama.
Aa şuymuş. Aa, dokunma dokunma. Bırak. Arkadaşlar şu anda ben e, plaj modunda gezmiyorum. Arazi modunda daha zevkli. Parazitsiz çalışıyor.
Aa, bir ateşti. Hele, hele bir.
Çok hoşuma gitti yallah sahilde çalışması.
O, bu.
Hiç bak ses yok, parazit yok.
Baba ne diyormuş bunlar ne? Hı. Aslında arka, arkanda çok şey kaldı baba.
<laughs> Nereyi ötse orayı kazıyor çocuk ya. Oldu bu oldu.
Aa, baba.
Şuraya bir şey ötüyorum, buraya ötüyor bu.
Baba. Baba, arkanda birçok şey kaldı.
Kaldı da oğlum.
Baba.
Aa bak.
O çakma.
Çakmak mı bulduk? Ver bakalım yanıyor mu?
Baba.
Oo kötü olmuş bu.
Ama taş fırlatıyor.
Evet. Gelin bakalım. Bakalım daha neler bulacağız.
Taş fırlatıcı bulduk, taş fırlatıcı.
Evet.
Al çöpüne koy.
Bir çek, hayır oğlum cebime koyma. Açılın. Yavuz. Oğuz açıl oğlum, çekil bakalım. Onu hemen baba çıkarsın bakalım neymiş.
Baba, baba da niye çöpüne koymuyor?
Evet burada da pislik var. Folyo. Oo, gözyaşı şişesi. Gözyaşı şişesi bulduk arkadaşlar. Şey dönemine ait, Bizans dönemine ait göz...
Baba, baba böyle.
<laughs> O, bu da kralın tacının parçası oğlum.
Baba çöpünü koy.
Bunları atıyoruz.
Niye?
Çünkü biz atmadık onları, başkaları attı. Başkalarının pisliğini toplamak bizim görevimiz değil.
Ay. Ya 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 ya. Aa, bir şey düştü. Bir şey düştü.
Ah!
Bu da.
Yavaş kazın toprağa, parayı, heykeli şey yapmayın.
Ay.
Oo, at onu. At onu oğlum.
Baba gel. Bak burada da düştü. Arkanda çok şey kaldı. Niye onları sırayla?
doksan diyor, yetmiş altı diyor.
doksan yetmiş altı mı delinde?
elli beş altmışa düştü. Yavuz bir çekil oğlum, ben sallayamıyorum makineyi. Burada, burada.
Hadi oraya.
Burada, burada bir yerde. <laughs> Oğuzhan. Oğlum sesi bulduğun yere niye şeyi küreğe saplıyorsun? Bir çekil bakalım. Bir çekilin bakalım.
Ya ya ya.
Bir çekil, onu çıkarmamız lazım oradan.
Ay çıkmak düştü.
Biliyorum oğlum. Çekil bakayım. Yavuz sen de çekil.
yetmiş altı seksen.
Oğuzhan ver bakalım oğlum onu. Ver baba onu bulsun hadi. Ver baba bulsun.
Ben onu hemen çocuk vururdum.
Sen bulurdun da oğlum ben biraz acemi olduğum için bulamıyorum hemencik. Dur bir bakalım bakalım. Çekilin bakalım. Yavuz çek, çık oradan.
altmış seksen bir.
Bayağı da derinmiş ya. Ver bakalım.
Hı. Öyle oldu.
Büyük bir şey galiba.
Hazine olmasın?
Hazine mi oğlum?
Evet, hazine de saklayabilirler.
Korsanlar mı saklayacak hazineyi?
Hayır. Bunu için bırakıyor?
Ne? Bakalım bayağı da derin oldu. Çekil bakalım oğlum. Oo çıkartmışız. Oğuzhan çık.
Kardeş. Çukur. Gel.
Buradaymış oğlum. Buraya atmışız.
Bu da. Çukur o yeri.
Yine kapaksa.
Tutacağım değil mi?
Evet yine kapak. Çekil oğlum orayı kapatalım. Orası biraz derin oldu çünkü.
Aa.
Hadi.
Hadi bu adam.
Hoppa. Oğuzhan küreği al gel.
Baba.
Hah.
Baba. Baba.
Dur Oğuzhan bir çekil bakalım oğlum. Hemen, hemen kazmayı vurma oğlum oraya ya şeyi.
Baba. Baba. Yapıyorum. Dursana bir kutu
Efendim oğlum.
Abu.
yapalım var.
Abu da.
Bak. Baba.
Dinliyorum oğlum.
Bak toz bulutu. Toz bulutu haberleri söylemişti.
Buralarda bir yerde de.
Burada.
Oğuzhan çekil. Yavuz sen de çekil oğlum. Bak karıştırmayın bulamayacağız. Oğuzhan çekil oğlum.
Aha bana bulduk.
Orada mıymış? Bakayım.
Evet balaymış.
Aferin sana. At cebine.
Hemen bulayım. Aa.
Ne yapıyoruz?
Kardeşim.
Bir tane para bulduğumuz yerde devam ediyoruz aramaya. Çünkü o para bir tane düşmemesi lazım. Gelin.
Baba ben de yapacağım şimdi. Kasım. Kardeşim de işin sesi Şimdi var.
Lanet olası folyolar.
Kardeşim. Bir ses. Ha bana.
Bitti galiba oğlum.
Bu da.
O kapaktı, gördüm ben onu.
Bu da.
Bakıyorum.
Bu da kapak.
Baba ne şanslı değilmişsin ya. Ben yüzük buldum yüzük.
Evet oğlum.
Baba bak.
Aa bu ne oğlum?
Kapak. Kapak kapak.
Hayır hayır. Ben onu yüzük sandım oğlum ya.
<laughs> Bravo.
Ona ötmüyor değil mi?
Bu plastik. Saat plastik ama bu plastik.
Ne o?
Bu plastik.
Evet.
Bunu ötmemesi lazım.
Plastikler ötmez.
Evet plastik o. Onu ötmemesi lazım sana.
Bitti. Şimdi kapatalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Belki devamı gelir.
Bunu, bunu kapat.
Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Evet arkadaşlar. Geldik bir videonun daha sonuna. Bulduklarımız. Ee, bu. Epey bir bozuk para topladık. Anahtarlık. Anahtar. Şurada işlemesi var. Oğlumun bulduğu yüzük. Gitgide açılıyor bu.
Baba gel.
Ne acaba bilmiyorum. Şu var kolye.
Pip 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 pip. Hepsi saplı.
Dur oğlum. Dur oğlum. Abilere bunları gösterelim. Ondan sonra kapatacağız videoyu, tamam mı? Bu var.
Anahtar.
Epey bir bozuk para var yani burada.
Baba bir tane daha anahtar var.
Zengin olduk mu oğlum?
Evet.
Bunlar zengin mi yaptı bizi şimdi?
Hı hı.
Tamam.
Bak anahtarı güzel.
Ama hazineyi bulamadık değil mi?
Ayşene. Altın güçesi hazineden daha değerli.
Altın külçesi hazineden daha mı değerli?
Evet.
Kim dedi onu sana? Sen.
Bir tane oyun vardı da tabletimde oynuyordum. Onda altın güçleri vardı, değerli taş vardı.
He. Hı.
Onlar değerliydi.
Tamam. Şimdi seni izleyen abiler var ya bak burada. Onlara bir el salla bakayım. Bir de öpücük yap. Yap. <laughs> Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Aa, küçük paşa da geldi. Neredeydin sen? Neredeydin?
Buldum.
Ne yapıyordun orada?
Duydum.
Ne?
Duydum. Baba kamyon o.
Su mu içtin?
Evet.
Aferin. Bak oğlum burada paralar var.
Kom.
Yine kapatma oraları.
Baba.